Gün böyle.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Evet abi, sendeyiz.
Tutuyor be bu sabah. Bu sabah tutuyor be.
Ben sana ne dedim? Bağırganla tarafına gidelim demedim mi?
Adres vermeyelim.
Ay ağzımdan kaçtı, pardon.
Ormandayız, ormanda.
<laughs> Geçen hafta 3 yıllık vurmuşlar orada ya. Hala var be en arkada. He? Bak bakayım. Tamam mı?
Çek abi. Yok yok, çek.
Arkadaşlar artık doldurduk yine. Langırda var. Şurada rastgele. Kapatıyorum kaydı.
Kapat abi. Ellerimi de yıkayayım abi. Gezdirmem lazım bu sazanı.
<laughs> Sazan da sazan ha. <laughs> Yok vurdu vurdu büyük, ben anladım. Öyle diyor. <laughs>